Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde Minecraft animasyonunu izleyip ve tepki vermiştim. Bayağı sevmiştiniz, bayağı hoşunuza gitmişti. Bugün gene o tarz bir videoya karşınızdayım. Abi bu adam kendini aşmış bir manyak bu herif ya. Bu herif Star Wars editler lan. Bak bak. Bugün gene bir kıskanmama challenge videosuyla karşınızdayım ve yerleşemedim şu an. Abi şu alttaki bar hariç mükemmel ya. Geçen videoda ben de bu tarz bir şey yapmak istedim söylemiştim ama bu tarz bir şey yaparsam zaten evet, ağaç bir çizim zaten, onu biliyoruz da hadi çözmeye çalışalım. Oo. Oha. Az önceki o squeeze. Abi sen ne yapıyorsun ya? Abi bir dakika, bu tamamen bir çizim. Değilmiş. Değilmiş. Abi siz de Minecraft'ı gerçekten böyle oynuyorsunuz. Gerçekten. Oha abi, gerçekten böyle Minecraft oynadığınızı düşünsenize ya. Zaten GTA bile daha böyle oynayamıyoruz ki, Minecraft nasıl böyle oynuyor?
I need a house.
Adamdaki efekt bilgisi muhteşem ya. Benim merak ettiğim, bunların hepsi bir kişi mi yapıyor? Enchant da bas yavrucuğum. Enchant da bas yavrucuğum. Oğlum hipnoz oluyorum lan, bir de monitörü yakınıma getirdim böyle şey görmek için. Tam ekran şu an hipnoz oldum ya. Pilavlı mı yapıyor onlar orada acaba? Wow.
Yo abi bu adam. Bu adam. Manyak lan bu. Şu an full diamond set ayrıca. Lav detayını görüyor musunuz? Oo. Bu tarz bir şey geçen bölümde vardı, hatırladınız mı? Aynısı mı acaba? Aynısı değildir bence. Geçen bölümde bu tarz bir şey, bu aynısı mı değil mi? Galiba o sahnenin aynına koymuş. Bu çocuk mu yapıyor acaba efektleri ya?
Slow down. Let's talk about this.
Konuşarak halledebiliriz diyor. Sakin ol lan diyor.
I've had my ups and downs, my fair share of fall damage and creeper deaths. That's what made me what I am today.
Her videodayken bu telefonu çalmasa olmuyor mu ya?
Now I stand here before you. What you see is a body crafted to perfection. A pair of legs engineered to defy the laws of physics engine, and a mindset to master the most epic splits.
Ya ben şunu anlıyorum. Adamla, adamın titremesiyle, Steve'in titremesiyle kamera titremesi aynı. Bu nasıl yapılıyor? Oo. Bak dikkat edin. Kamera titriyor ya. Oha. Arnold Schwarzenegger'in böyle bir tane şeysi vardı ya. İki tane tır arasında gidiyordu. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne ne ne. Yok, Arnold Schwarzenegger değildi ya. Van Damme'dı. Van Damme. Müzik de efsane. Bitti mi? Tabii ki bitmedi.
We do know right now is told us
Hayret. Görüntüde gördüğümüz en kalitesiz Minecraft'ı görüyoruz şu anda.
home. That may even include the device you're watching this on right Now, we're receiving numerous reports on this virus across the
Ölümcül bir bilgisayar virüsü var diyor. Oha. Oha. Oo. Gerçekte böyle bir şey olduğunu düşünsenize.
I'm just being told now that we have reports of this virus across the globe. We have confirmed incidents in Australia, the United States, South America, Europe.
Oğlum adam film gibi ya. Bu hangi oyun lan? Arabaya şimdi... Ha lan onu bir arabaya yapsaydı o kadar kişinin içerisinde öyle bir efekt, oha derdim. Yok artık. Transformers mı lan bu gelen? Ne oluyor lan şu an? Adam bu her modeli, o taşları kendi mi ayarlıyor? Oha, gerçek ineklerle yan yana koyması efsane olmuş. Alp dağları mı bu lan? Kaz Dağları Türkiye'de miydi? Yabancıda mıydı? Bu ne kuşu lan? Mobil oyun kuşu mu bu? Bunu bilmiyorum. Ha şimdi bir şey olacak heykeli, çünkü heykelin modeli olduğu belli burada. Angry Birds. Bunun ismi neydi? Alien Strike mı? Benim merak ettim, bu her animasyon için bu adam ne kadar uğraşıyor acaba? Ha, ama arabalara bir şey olmuyor. Orada arabalara bir şey olmuyor ama tabii zordu yani. Bu galiba ilk çalışma. Burada Minecraft'ta kadar güzel değil. Adamdaki green screen ne kadar kaliteli lan.
Aa, silah kasıyor. Dikkatli bakın. Bu herif mi yapıyor hepsini ya? Hep bu var.
Hey, are you coming over? You're supposed to be here in 5 minutes. 5 minutes? That's only 5 minutes away. I'm gonna have to take a shortcut.
Caution. Roomba Crossing. Tabela sahte galiba. Tabela sahte. Oğlum adam bu zengin lan bu. Drone var. Dağlar sahte. Dağlara bir ateş mateş düşecek büyük ihtimal. Dağlar sahteydi çünkü. Arabaya mı çarpacak şimdi?
Goomba. <laughs> Gotcha.
Kesin çarpmadı. Rüya mı? Abi bu adam <laughs> tabelada subscribe yazıyor ya. Seni gidi seni subliminal mesaj mı veriyorsun lan? Oha, tabelada gerçekten subscribe yazıyor. Şu an burası da mı green screen diye bakıyorum ama. Abi bu nasıl manyak bir efekt bilgisidir ya o. Ne oluyor lan?
Alright.
Ses efektleri de efsane.
Let's go. Oh no.
Oo. Bomba geliyor. Mario'nun meşhur o kafamız kadar olan bombası.
Bullet bill. Let's go.
Şimdi bunun bir atanı da olması lazım. O geliyorsa onun bir atanı da olması lazım. Ama falso alamıyordu o. Ha, evet, bu kadarmış ama. Abi bu nasıl bir manyaklıktır ya. Oğlum bu adam YouTube'a fazla lan. Bu animasyonları ücretsiz bir şekilde bize sunması çok ilginç bir şey ya. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer daha çok bu tarz animasyon videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya like atabilirsiniz. Ben izlerken cidden eğleniyorum ve adamlar manyak ya. Bunu nasıl yapıyorlar? Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve hala ailemize katılmıyorsanız da abone ailemize katılabilirsiniz. Birinci kez tekrardan diyorum ha, tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.